Karabağ barış gücü olarak konuşlandıktan sonra Ermenilere verdiği tavizler ve ihlalleriyle büyük tepki toplayan Rusya, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in uyarısından sonra bazı konularda geri adım attı. Geçici görevli Rus unsurlarının bölgede kendi kafalarına göre iş yapması sonrası artan tepkiler üzerine açıklama yapan Aliyev, Rusların bu tür faaliyetlerinin anlaşmada olmadığını söyledi. Aliyev, 10 Kasım'da imzalanan üçlü bildiride, onların bu tür faaliyetlerde bulunması hususu yer almıyor. Fakat biz buna göz yumuyoruz çünkü orada insanların yaşadığını, mevsimin kış, havaların soğuk olduğunu biliyoruz. Bu kışın orada yaşayan Ermeniler için sorun yaratmaması için bazı çalışmalar yapılmalı. Bu yüzden olanak sağladık. Şimdi yüklerin çoğu oraya Azerbaycan üzerinden gidiyor. Buna da olanak tanıdık. Yükler, demir yoluyla Berde'ye getiriliyor, buradan da karayoluyla Dağlık Karabağ'a götürülüyor. Elbette buna izin vermeyebilirdik, demişti. Aliyev'in bu açıklaması sonrası neredeyse her gün bölgeye ilişkin bir harita yayınlayan Rusya, bir süredir harita yayınlama işini bıraktı. Rusya Savunma Bakanlığı da her gün ayrılıkçı Ermenilerin bez parçasına yer veriyordu, açıklama sonrası bunun da önüne geçilmiş gibi görünüyor. Ancak, bakanlık bölgeden Stepanakert diye bahsederken, tuzakların temizlenmesi konusunda sözde Dağlık Karabağ Acil Durumlar Bakanlığı ile işbirliği yaptığını açıklıyor. Ancak en önemli konu Ermenistan'daki yöneticilerin elini kolunu sallayarak Karabağ'a gelmeleri konusunda ise henüz bir gelişme yok. Ermenistan'daki yetkililer, Karabağ'a gelerek sözde yöneticilerle görüşme yapıp, Karabağ hakkında kararlar almaya devam ediyor. Bu tür büyük provokasyonların Cumhurbaşkanı Aliyev, Ermeni Başbakanı Paşinyan ve Putin arasında yapılacak zirvede gündeme geleceği ve bunların önüne geçilmesi istenilecek. Yine Rus barış güçleri kontrolündeki bölgelerde bulunan Ermeni militanların Karabağ'ı terk etmemeleri durumunda Azerbaycan ordusu tarafından bu militanları temizleme harekatı yapılacağı belirtiliyor. Nahçıvan'ın Ermeni işgali altındaki Karki köyünün 5 gün içinde Azerbaycan'a teslim edileceği iddia edildi. Ermeni medyasında yer alan haberde, Azerbaycan ile Ermenistan arasında bu konuda bir anlaşmaya varıldığı belirtildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına tepki göstererek, iddiaların tamamen asılsız olduğunu söyledi. Devlet Güvenlik Servisi ve Savunma Bakanlığı tarafından yapılan operasyonda kurtarılmış topraklarda kasıtlı olarak konuşlandırılan 62 Ermeni sabotajcının tutuklandığı ve soruşturmanın devam ettiği belirtildi. Açıklamada, tüm tutuklular, Ermenistan'ın Şirak bölgesinden Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmak üzere çağrıldı. Azerbaycan topraklarında silahlı kuvvetleri mensuplarına ve sivillere karşı sabotaj ve terörizm eylemleri gerçekleştirmek üzere görevlendirildi. Soruşturma, imzalanan ateşkesin yürürlüğe girmesinin ardından Ermeni terör örgütü mensuplarının Azerbaycan'a gönderildiklerini ortaya çıkardı.
Grup, Azerbaycanlı askerlere ve sivillere karşı terör eylemleri gerçekleştirdi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri mensuplarını ve sivilleri öldürdü ve yaraladı. Sabotaj grubunun üyeleri ateşkesten sonra sabotaj ve terör faaliyetlerinde bulunmak üzere Azerbaycan'a gönderildikleri için uluslararası insancıl hukuka göre savaş esiri sayılmıyorlar. Azerbaycan Cumhuriyeti ceza hukukuna göre sorumlular. Ermeni tarafının bu maksatlı kışkırtıcı faaliyeti, uluslararası hukukun, uluslararası insancıl hukukun ve üçlü deklarasyonun ağır bir ihlali. Bu ülkenin Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne karşı saldırgan politikasının açık bir devamıdır. Azerbaycan Cumhuriyeti, uluslararası hukukla tesis edilen ve imzalanan üçlü beyannameden doğan yükümlülüklerden sorumludur ve bu yükümlülüklerini tam olarak yerine getirir. Aynı zamanda, Ermenistan'ı yükümlülüklerini yerine getirmeye, ateşkesi gözetmeye ve kışkırtıcı askeri faaliyetlere son vermeye çağırıyoruz, denildi. Ermenistan'ın eski Vatikan Büyükelçisi Mikael Minasyan, Ermeni Başbakanı Paşinyan'ın 1,5 yıl önce sözde Karabağ yönetimi lideri Harutyunyan'a Karabağ'da yaşanacak çatışmaları ve yaşanacakları anlattığını açıkladı. Minasyan, utanç verici şantaj süreçlerinin vücut bulmuş hali sözde Karabağ Devlet Başkanı Arayik Harutyunyan'ın palyaçosu. Paşinyan başbakan olunca Harutyunyan, hizmetlerini Ararat Mirzoyan aracılığıyla sundu. Mirzoyan, bilgi ve sadakat garantileri karşılığında Harutyunyan ile pazarlık yaptı ve Paşinyan'a kendisinden söz ederek ruhunu bazı şeyler karşılığında şeytana satmaya hazır yeni bir köle bulduğuna dair güvence verdi. Arayik Harutyunyan neden korkuyordu? Paşinyan'ın boğazına kadar battığı hırsızlığın tüm boyutunu ortaya çıkaracağından korkuyordu. Bir anlaşmaları vardı. Mirzoyan ve Harutyunyan ile görüşmelerin yapıldığı Roma'da anlaşmaların ilk aşamasına gelinmiştir. Harutyunyan'ın isteği üzerine müzakerelerde bulunan ve diasporadan tanınmış bir Ermeni iş adamı, anlaşmanın garantörü oldu, dedi. Paşinyan'ın 1,5 yıl önce Harutyunyan ile görüşme yaptığını anlatan Minasyan, Paşinyan, Harutyunyan hakkında çok sayıda ceza davası açarak, belli bir şekilde davranması gerektiğini açıkça ortaya koydu. Artsakh, 1,5 yıl önce Paşinyan, Mirzoyan, Harutyunyan ve o zamanki Ulusal Güvenlik Servisi Müdürü Kamo Ajanyan'ın katılımıyla bir toplantı yapıldığı için bu suçun merkezinde yer aldı. Dörtlü, Paşinyan'ın programını tartıştı. 1,5 yıl önce Paşinyan, Arayik Harutyunyan'a, kendi düşüncesine göre, bugün olanların Artsakh'ı neyin beklediğini anlattı. Geçtiğimiz yıl, Arayik Harutyunyan ve Kamo Ajanyan kendilerine ait tüm işleri veya Cebrail, Fuzuli ve en önemlisi Hadrut'ta onlarla bağlantılı kişilere sattı. Hadrut'ta kendilerine ait bahçeler yarı fiyatına satıldı. Harutyunyan, bankalardan ve vakıflardan fon sağlayan insanlara bile yardım etti. Tesadüf olabilir mi? Tesadüflere inanmıyorum, gözümüzün önünde gerçekleşen hain programlara inanıyorum, diye konuştu.
Ermenistan'da muhalefetin başbakanı adayı Vezgen Manukyan, Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan ile görüşmelerinde bazı cevaplar alabildiklerini açıkladı. Manukyan, Dışişleri Bakanı'na endişelerimizi dile getirdik ve bu konuda bazı açıklamalar dinledik. Detaylara gelince, Silahlı Kuvvetler Genelkurmay Başkanı ile görüşmemiz gerektiğini belirtmek isterim. Tüm görüşmelerden sonra her şeyi özetleyip yayınlayacağız, dedi. Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ile görüşmenin ne zaman yapılacağı sorusu üzerine Manukyan, her şeyi ihtiyacınız olduğu zaman öğreneceksiniz, dedi. Görüşmenin kendilerini tatmin edip etmediği sorusuna Manukyan, sorularımıza cevaplar aldık. Cevapların bazıları tatmin ediciydi ve bazıları eksikti. Bir sonraki görüşmeden sonra bu konuyu daha detaylı konuşacağız, diye cevap verdi. Pakistan Enerji Bakanı Ömer Eyüp Han, Lahor, Karachi, Peşaver ve Gujranwala gibi şehirlerin önemli bir bölümünde elektrik arızasının giderildiğini belirtti. Han, ülke genelinde elektrik kesintisine yönelik çalışmaların sürdüğünü kaydetti. Öte yandan İslamabad Elektrik Tedarik Şirketi de başkentin çeşitli bölgelerine elektrik verilmeye başlandığını açıkladı. Ülkenin diğer bölgelerine de gün içerisinde elektrik verilmesi bekleniyor. Pakistan'da, gece yarısına dakikalar kala ülkenin büyük bölümünde elektrik kesintisi yaşanmış ve çok sayıda şehir karanlığa gömülmüştü. Yetkililer, Ulusal Elektrik İletim Şirketi'nin elektrik hatlarındaki bir sorun nedeniyle kesinti olduğunu ifade etmişti. Enerji Bakanı Han da yaptığı açıklamada, güç dağıtım sistemindeki akımın 50'den sıfıra düştüğünü, bunun da elektrik kesintisine neden olduğunu belirtmişti.